Canlarım merhabalar, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Yine sesim kısık. Bayağıdır yoktum biliyorsunuz. Nerede bakıyorum bakın size. Taşındım ben arkadaşlar. Bir haftadır onunla uğraşıyorum. Hala inanır mısınız? Masam geldi, montajına gelmediler. Bir türlü yerleşemedim ama dedim ki benim canlarım beni özlemiştir. Sesim mesim kısık. Bakın size yerde bakıyorum, badana izlerini görebilirsiniz. Hadi bakalım. Aklımızdaki kişilerin, özlediniz mi benim açılımımı? Aklımızdaki kişilerin ruh hallerine bakacağız. Ondan önce size evrenden bir mesaj alıyorum. Bakın demokrasi çareler tükenmiyor. Görüyorsunuz daha badana yeni bitti. Hala lekeleri çıkartamadık arkadaşlar. Bir de tek başımayım, çok yorucu, ondan hasta oldum zaten, ses de gitti. Şimdi aklınızdaki kişilerden 3 tane kart ayırıyorum. Sesimin kusuruna bakmayın. Gerçekten çok zorlanıyorum ama hem ben sizi özledim, siz de özlemişsinizdir diye. Şimdi şöyle düzelteyim ekranı. Niye bakamayalım değil mi? Her yerde bakarız biz. Canlarım benim, o güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Ey aklımızdaki kişi, sen bugün benim arkadaşımla ilgili ne düşünüyorsun ve ne hissediyorsun? Sesim de böyle bir tizli tizli geliyordur size şimdi. Hadi bakalım. Ne diyormuş aklınızdaki kişiler? Vallahi ben de açılım yapmayı özledim arkadaşlar. Sesimin bu yine de bu arada çıkıyor hali. Dün hiç çıkmıyordu. Bir de tek başıma koşuyorum. İşte tek başına. Bir orduyum şu anda burada. O kadar yoruldum ki. Yani artık o yüzden montajlarım da gecikti hep. Gecikince de bakım yapamadım. İnternet de dün bağlandı. O yüzden bugün yapmak istedim. Hadi bakalım. Tarotlarımızdan da seçelim aralardan şöyle. Çok zor şartlarda bakıyorum ama bak, o üçüncü kişi çıktı. Hadi bakalım. Kılıç üçlüsünü attı arkadaşlar. Şimdi bu açılım, şöyle söyleyeyim canlarım, bu açılım üçüncü kişiye tercih edilenler için ve ya da ayrıldıktan sonra sizden birine gittiyse bu arkadaş, bu açılımı onlar dinlesin, olur mu? İhanete uğrayan canlarım, size şarkı mırıldanmak isterdim ama sesim çıkmıyor biliyorsunuz. Çayımdan bir yudum alayım, çok zorlanıyorum. Bu arada ayrıca üçüncü kişi açılımı da yapacağım yakın zamanda size. Hadi bakalım. Diyor ki benim sana karşı çok büyük pişmanlıklarım var. Kendi içime kapandım. Aslında sen benim azizemdin. Yani benim ya evlendiğim kadın ya da evlenmek istediğim kadın. Yani nasıl söyleyeyim? Hayalimdeki kadındın ya da hayalimdeki adamdın. Kartlar uçtu, bakın konuşmak istiyor. Arkadaşlar kartlar, Azize kartı güneş kartına çarptı. Bu arada güneş kartını da attı. Sen benim hayalimdeki kadın veya adamdın. Ve ben şu an çok pişmanım.
İki tane pişmanlık, hicap ve mücribiyet arkadaşlar. <clears throat> Çünkü senin güvenini kırdım. Sana hayal kırıklıkları uğrattım. Sana karşı güç uyguladım. Üçüncü bir durumu ya da kişiyi tercih ettim. Aslında benim güneşim sensin. Hayalimdeki insan sensin. Ben nasıl oldu da böyle bir şey yaptım? Nasıl oldu da manipülasyon, hile hurda yaptım? Bir üçüncü kişiyi tercih ettim. Ve sen artık sadakatime güvenmiyorsun. Kıskançlık yapmakta da haklısın. Bunların hepsi benim hile ve manipülasyonumdan kaynaklı. Buyur buradan yak. Ne ağlıyorsun o zaman kardeş? Ne ağlıyorsun? Peki ne diyorsun başka? Ben bencil, dağınık, vurdum duymaz bir tipim. Hep böyleydim. Ama senin benim hayallerimdeki insan olduğunun farkındayım ve ben hala seninle güzellikler biriktirmek istiyorum. Maneviyat olarak seyahat, tatil, güzel vakit geçirmek istiyorum. Senden yana takdir görmek istiyorum. Aa, yine maneviyat ermiş kartı, çok enteresan. Tedirginlik, korku, huzursuzluk. Arkadaşlar burası sizi kaybettikten sonra jeton düşmüş bu tekerlekte. Yani sizden sonra şöyle demiş olabilirsiniz. Ya ben, bu bana bir şey hissediyor mu? Nasıl hiç belli etmiyor. Hani ben onu seviyorum ama onun bana karşı davranışları çok dengesiz diyorsanız canlarım. Şu anda bu kişi var ya, sizin hayalinizle yanıp tutuşuyor. Bakın Azize'nin yanında ne kadar tamam kılıç üçlüsü çıksın. Hile manipülasyon evet. Korkaklık evet. Üçüncü kişi ya da üçüncü durum, bakın durum olarak da alabilirsiniz. Bu arkadaşımız sizi hala hayalindeki insan olarak görüyor ve bizim diyor hanemize güneş doğacak diyor ki bakın velev bir şey söyleyeceğim. Bu grup beni dinleyen canlarım birçoğunuz barışmış ya da barışmak üzere olanlar olabilir aranızda. Ne kadar sanki hayal kırıklığı yaşarsanız yaşayın, sadakat ve güvenle ilgili problem yaşarsanız yaşayın. Yine de sanki bir şans verecek bazılarınız ve bu da sizi mutlu edecek çünkü sanki bu şansı verdiğinizde değiyor arkadaşlar bu sefer. Peki duygu kartlarımı ne yaptım? Yerde bakınca bakın kartları bulamıyorum. Peki size başka duygu, tamam, anladık. Sen benim arkadaşımı belli ki çok seviyorsun. Hatalar yapmışsın anladığım kadarıyla. Ama hala sizinle anı biriktirme derdinde. Hayallerini gerçekleştirme derdinde. Güvenli limanımsın. Ama sen iyileştin. Senin bilgilerini alıyorum. Sen ne kadar gizemli takılırsan takıl diyor size bakın. Ben seninle ilgili her türlü bilgiye Sahibim. Ben sizinle ilgili her türlü bilgiye sahibim. Seninle ilgili. Ve sen iyileştin benden sonra. Sen benim güvenli limanımsın. Başka kimse olamaz diyor arkadaşlar. Peki. Oy tutkuları. Tutkuları kabarmış size. Niye? Oo. <laughs> Arkadaşlar bakın burası size çok tutkusal bir adım atabilir. Niyeti bu yönde şu anda. Yıldızlar kartını yanına attı. Yalnız şey olarak sanmayın ya işte beni kullanmak için işte bana yürümek için takılmak için mi geliyor diye düşünmeyin. Hayır. Burası evet size tutkuları çok yoğun ama duyguları da yoğun. Yani sadece tutkusal gelmeyecek, onu söyleyeyim. Hani her iki yönden <laughs> düşünelim olur mu? Şimdi söyleyemedim. Zor da konuşuyorum. Yani burası size karşı tutkuları çok yüksek. Size doğru çekiliyor. Sizi arzuluyor. Ve niyeti var. Yakın zamanda adım attı atacak, bakın attı atacak söyleyeyim. Buradan birçoğunuz o adım alacaksınız. Ve beklediğinizden çok daha pozitif bir adım alabilirsiniz arkadaşlar. Hani böyle ondan beklemiyorum diyorsanız bile bazılarınızı şaşırtabilirler. Şoka sokabilirler. Çünkü şurası çok güzel geldi. Güneş ermiş Azize. Değil mi? Pamuk gibi geldi. Yani sizin aranızda bazı şeyler bitmemiş canlarım. Üçüncü kişi veya durum ne olursa olsun size bir şans için geliyor burası. Ve diyor ki beni beklediğini biliyorum diyor. Aslında bir yandan da özgüveni çok yüksek bu arkadaşın kendine yani. Öyle söyleyeyim. Ve hala sizi takip ediyor. Bir yerlerden haberinizi, bilgilerinizi alıyor bakın. Sen ne dedi? İstediğin kadar gizemli takıl. Ben senin bilgilerini alıyorum. Ama sen çok iyileşmiş ve iyi görünüyorsun. Her ne yapıyorsanız devam edin arkadaşlar. Eğer taktik gidiyorsanız devam edin. İşe yaramış çünkü burada. Peki. Çok uzatamıyorum biliyorsunuz. Sesim tam düzelmedi. O yüzden bugünlük kısa keseceğim canlarım. Ama tabii ki düzelince yine üst üste videoları çat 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 atacağım, merak etmeyin. Canlı da yapacağız daha. Bakın ne diyor size. Bekle beni, hayatımı düzene sokacağım diyor. Gördünüz mü? Kesinlikle. Düşünemiyorum hiçbir şey, yolumu kaybettim. Bu kadar denk gelir ve tek istediğim sensin. Ya. Ya. Peki evren ne diyor benim canlarıma? Seni geride tutan şeylerden kurtul ve ileri gitmeye başla. Koşulların değişmesini bekleme, yarat. Canlarım ne diyor bakın okuyun. Koşulların değişmesini beklemeyin, yaratın, olur mu? Sizde bu güç var. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Özel açılımlar için birkaç gün çok alamayacağım ama randevu için Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.